Sayın Valim, aziz şehitlerimizin kıymetli aileleri, değerli meslektaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri, sevgili misafirlerimiz. Teşkilatımızın kuruluşunun 172. Yıl dönümü kutlama programı çerçevesinde çelenk sunma törenini arz ediyorum. Manevi huzurlarında bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Teşkilatı mensubu arkadaşlarımı teşekkür ediyorum, kutluyorum. Evet. Bunu alalım. Toplu görüntüyü dışarıda vereceğiz. Burası almıyor. Evet. Tekrar size de gününüz kutlu olsun.